Bazen duygularla nasıl savaşacağımızı bilemiyoruz ya da nasıl mücadele edeceğimizi. İkisinin arasındaki fark ne? Birisi ısrarla üstüne değişmeyeceğine inandığımız halde kabul edip üstüne gide gide kendimizi üzmek. Diğerleri de nasıl baş edeceğimizi öğrenip bir şekilde onun yolunu bulmak. Bakın, evi karıştıran büyük eşyalar değildir. Beyaz eşyalar, koltuklar evi karıştırmaz. Küçük objeler evi karıştırır. İşte duygularımız da böyle. Çok basite aldığınız, öylesine yok canım ben onu hiç takmıyorum dediğiniz her şey aslında sizin o büyük meselelerinizin küçük adımları. Bunları temizlemeyi, bunlardan o arınmayı, hani hep böyle duyguları anlatırken diyoruz ya işte üzülüyorsun, üzülüyorumun altında bir sürü duygu yatıyor. Evi temizlerken bir bakıyorsunuz, e, o en küçük eşyaları kaldırdığınızda bir sadelik geliyor. İşte siz de kendi o bilinçaltınızda, kendi evinizde, ruh evinizde bunları yapmanızı tavsiye ederim. Ben bunları nasıl yapacağımı bilmiyorum diyorsanız ThetaHealing eğitimi bunun için muazzam. Gerçekten kendiniz için bir iyilik yapacaksanız, bir yolculuğa çıkacaksanız bu eğitimi almanızı tavsiye ediyorum. Çünkü önünüzdeki engelleri küçük küçük kaldırarak hedefe ulaşmanın yolunu öğreten bir eğitim. Lütfen kendinize bu iyiliği yapın. Yani bunlarla yaşamayın, bu kalabalıkla yaşamayın. Bu küçük duyguları gözünüzde çok küçülterek yaşamayın. Öylesine geçer zannedip o halı altına süpürdüğünüz, o üstünü kapattığınız her şeyin bir anlamı var. O bazen bir insanın bir bakışı, bazen bir insanın tek bir sözü, o çok küçük gördüğünüz şeyler çok büyük duygular açabiliyor. Kendin için artık bu yolculuğa çıkmanın vakti gelmedi mi? Seni de ThetaHealing eğitimine bekliyoruz. Birlikte aşabiliriz.